Evet, selamünaleyküm. Ben Yusuf. Şimdi bugün sizinle kontrol edilebilir kahramanlar kurabiye kaosu. Buradaki ilk kaç tane? Bakayım. İlk on dört savaşı nasıl kolay ve hızlı yapabileceğinizi göstereceğim. Bir de eğlenebilir yollarını. Şimdi birinci adım, birinci adım kolay, iki kolay, üç kolay. sekizden sonra zorlaşan bir hmm, şey neydi? İsmini unuttum, neyse. Şimdi başlayalım yavaş yavaş. Evet. Bak şef, bilgi, birileri Clash, Clash ne yazıyor ya burada? Classmates için yılbaşı fişekleri depoluyor. Evet. Kolay bir üç yıldız olacak. Bom. Sen dokun ben gideyim şef. Tamam. Deli gibi. Şuraya. Sağ sol. Yani geri de çağırabiliyorsunuz. Şimdi şu arkadaşa iki kez vurduğunda bu köy üç yenecek. Üç. Birinci bu kadar kolay. İkinciye geçtiğimizde olay karışıyor. Şimdi nasıl? En kolay ve hızlı yöntem şunu alıp, evet al onu. Ona gidecek o. Siz de hemen buna gidin. Onu oyalayacaktır zaten. Onu aldıktan sonra bunu alıp hemen kralın özelliğine basın. Bu leveli hızlı ve kolay bir şekilde geçebilirsiniz. Evet şöyle. Üçüncü levele geçtikten sonra bu daha kolay. Hiç beklemeyiniz. Şuna basın. O gitsin. Ellemeyin. Tam duvara geldiğinde özelliğine basın. Zaten iki vuruşla oraya alacaklar. Yok, bir vuruş. Bir, iki, üç. Bu kadar basit. Sonraki seviyede, yani dörtte. Aa, iyi ki ekipman getirmişiz diyor. Kahraman ekipmanı simgelerine dokunmalı, haklarında daha fazla bilgi edinebilirsin. Evet, ne diyor anlamadım. Şunu alalım. Canımız yükselsin. Yani Yeti ile uğraşmadan şunu gidin. Bunu aldıktan sonra Yeti kolay inecektir. Evet, sonra onu aldıktan sonra Yeti'ye dokun. Yeti'yi alın. Sonra daha kolay. Şuraya dokunun.
Ona dokunduğunuzdan hemen sonra bize gerekli olan şeye dokunun. Yani şu isim neydi? Havai fişek ne deniyor artık? Ona dokunun. Sonra bu köy zaten. Kraliçe ve tasın orada bu ikisi gidip alacak. Evet. iki üç vuruşta alacaklar. Hadi bir. Tamam. Bir sonraki levelde yapacağınız tam olarak şu. Kralı koyun. Kralı buna getirin. Şifacıları açsın. Bir sonra balonlara gidin. Balonları açın. Sonra ejderhaya gidin. Ejderhayı açtıktan sonra diğer şeye gidin. Kolay aslında. Düşünmeniz lazım sadece. Biraz kralımızın canı yok şu anda. Şunu da alalım. Bunu değil, kral. Bunu aldıktan sonra hızlı bir şekilde şuraya doğru. Evet, yerinden gidelim. Aynen. Bak kralın özelliği nasıl? Olay burada. Bir sonraki levele geçtikten sonra bu neydi? Evet. Şunu buraya koyun. Buraya koyduğunuzda iş tamam. Ve kendi kendine gidecektir. Şuraya gören sonra. Soldakini açmayalım. Şunları yapalım. Yoksa açılmaz. Şu kurabiyelerden Hero'nuzu uzak tutun. Tek atıyor. Tek. İşte gösteriyorum da level boşa gitmesin. Bildiğiniz tek yiyorlar. Tek. Kraliçenin özelliğini burada bastıktan sonra şöyle ilerleyin. İlerledikten sonra özelliğe basın. Bu oldu. Evet, güçlendi. Bir sonraki level. Evet. Ayrıca Goblin oyuncak atölyesini de ele geçirmeli. Tamam, bunu da hemen alalım. Üste gidin. Orada size saldıracak. Diğerini de alsın. Ha, dokunmamışız. Aldı. Sonra Can almak için şunu alalım. Şuradan buna dokunun. Sonra şunu. Tamam. Sonra yapmamız gereken. Canınız çok gitmesin ve leveli kolay kazanmak istiyorsanız X yayını indirin. Ama hızlı geçmek istiyorsanız X yayıyla uğraşmanıza gerek yok. Hızlıca gidin. Sonra hemen havai fişeği fırlatın. Zaten yapma. Çok hızlı doldukları için kolayca alamazsınız. İlerliyorlar. Evet. Bir onlar fazla olursa gördüğünüz gibi. Bir sonraki levele geçelim. Evet. Burada diyor büyüler lazım diyor. Şuna gidin. Aslında hiç gerek yok. Ortadan gidin hemen. Sonra zehir. Sonra şuraya gidin. Oldu bitti. Ya onlar sadece yüz alır. Bu köy için. Özel büyü basın. Çok basit. Bunlarla zaman kaybetmeyin. Bir sonraki seviyeye. Hmm. Bu da basit. Yani nasıl diyeyim? Şunu şuraya koyacaksınız. Şunu tıklayacaksınız. Sonra yanlış oldu. Çok hızlı olmanız gerekiyor. Sonra oturun köyün işlenmesini bekleyin. Şuna tıklayıp şuna tıklayıp oyun size açacak. Sonra geriye çekin. Sadece geriye. Köyün işlenmesi yardım olsun. Onlar kendi kendine oluyor. Gidin şuradan bir şey. Köy sadece. Dediğim gibi. Çok yavaş olmayacak. Çünkü koca koca. Köy üçlediğim gibi. Bu kadar. Sonra da bu minik labirenti çözmek kral için çocuk oyuncağı. Görelim bakalım. Şöyle koyalım. Yaka alalım. Sonra aşağı ilerleyelim.
Aa, üstte şey varmış, onu da almadım ya. Onu hızlı gitsin vursun onu. Kralımızdan daha hızlı vuracak. Aşağı inebilirdi. Tamam. Yani dümdüz aşağı inebilirsiniz. Ben işi sağlam almak için yaptım. yüz yedi. Şuna. Buna. Vurduktan sonra biraz geriye çekin. Onlar onları halleder. Siz kafanızı yorun. Tek atıyor, görüyor musunuz? Canı taş olmuş şeyi içinden geçti. Evet. İlerleyebilirsin. Bir tane daha var. Bunu da alalım. Şimdi geriye çekin. Onlar uğraşsın. Alabilirsiniz. Eğilmeye de dikkat edin. Düşürseniz takılın böyle sağ sol sağ sol yapın, zaten üstüne kalır. Canları az ama fena vuruyorlar. Şunlara dalın. Bunlara daldıktan sonra bunu alalım. Sonra şunu görünmezlik iksiri dokunduktan sonra diğer görünmezlik iksiri, sonra bu. Klasik. Anlatması zor şey. Bir sonraki level. Bu level daha karmakarışık. Şurada bak. Size aslında diyor ki bunları al, oraya dal. Siz ne yapacaksınız? Bunu alacaksınız. Ve yandan devam edin. Bu kadar. Şimdi dev eldivenimiz var. Dev eldivenimiz ikiye ayrı gösteriyor. Evet, biz devam edelim. Daha kontrol edelim. Biraz yandan geçiyorsun. Sıkıntılı çıkması lazım. Dediğim gibi. Burası zaten bilmiyorum. Siz gidip bunu alacaksınız. Almanız gereken bunu aldıktan sonra şuraya gideceksiniz. Aa, olmadı. Maalesef olmadı. Bir daha deneyelim. Kralımızı koyduk. Şuna dokunduk. Şuna dokunduk. Tamam, yandan devam ettik. Devam ettikten sonra sağ kolay mı?
Sonra Cehennem Kulesi'nin tam önüne dikkat ediniz. Buradan ise biraz geçeceğiz. Şuradan da özel yapacağız. Duvar arkasındaki özel Kralımız da bayağı büyüdü ha. Bir sonraki levele geçelim. Evet, bu level daha kolay. Şuna koyalım. Arkasındakini alalım. Hiç onunla uğraşmaya gerek yok. Adam. Evet, öldü bu arada. O da öldü. Vurma. Of, tam da vuruyordu ya. Tek atıyordu. Sıkıntı yok. Şunu alalım. Evet, şunu da öldü. Sen devam edin. Burada hava hava filtresi var. Buna gelin. Sonra buna gelin. Sadece bir saniye. Sonra özelliklerisi güçlü. Anladım. Devam edelim. Evet. Beklemezseniz bu zorlu Pekka'ları geçmen imkansız diyor. Öyleyse öyledir. Devam. Şunu da alalım. Aşağı inelim. Pekka'ları bunlar. Aa, bunu şuraya vuralım. Ve iyi izleyelim. Şöyle sonra olay yapalım. Pekka'lar lahana. Şunu açacağız. Buradan geçelim. Bunu aldım. Devam edelim. Aldık bunu. Şuna gelin. Bu da tamam. Şimdi buna gelin. Başarılı. Oraya öldürelim. Öldürelim. Krallığı uğraşalım. Onu öldürelim. Hadi onlar da olsun. Evet, bayağı az. Daha güzel alındı. Yüzde yapıyor.
Tamam, bunu da aldık. Ve devam edelim. Ve özelliğimizi de basalım. Evet, bir sonraki seviyeye geçelim. Konuşamadım bir an. Alamadım. Evet, devam. Şimdi. Aynen buradan devam ediyorduk. Bunları alalım. Bunu da almayalım. Kraliçe şeye, teklilere takılmayalım. Hemen yapalım. Şunu alalım. Sonra tekliye. Sağdaki tekliye şunu almayı unutmuşuz. Daha sonra bunu alalım. Biraz sonra da şey yapacaklar. Kraliçemiz ölmeden gitse iyidir. Evet. Şuna takılmayın. Bu çok sıkıntılı ama. Sıkıntılı bir şey. Ee, ona takılmasak iyiydi. O zaman üste gidelim. Şöyle gidelim. Özelliğimizi basalım. Okey. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, hepsi bitti. Eve dönelim. Gördüğünüz gibi bir sürü kutumuz geldi. Bunları da bir sonraki videonun, videonun başlangıcında açalım. Veya şimdi. Veya açalım gitsin. Birinciyi açtık. Sıradan Ender. Ne geldi? Araştırma iksiri. İkinciyi açalım. Sıradan. elli dokuz. Üçüncüyü açalım. Evet. Bunu açalım. Sıradan. Şöyle bir destansı gelsin. Hiç gelmedi ama. Şöyle iki tane var. Bundan bunu açalım. Açtık. Ender geldi. İyi. Saat kulesi iksiri. Of, bir an destansı gelmiyor zannettim. Şunu açalım. Evet, inşaatçı iksiri geldi. Tamam. Destansı. Evet, muhteşem.
Evet, çok güzel. Gördüğünüz gibi savaşlar böyleydi. Altınımızı, iksirimizi aldık. Benim tercihim şöyle gördüğünüz gibi. Bayağı bir geliştik. Evet, bayağı bir geliştik. Son bir savaşımızı yapalım. Sonra videomuzu bitirelim. Aynen, şuna da alalım. Altının iksiri boşa gidecek ama olsun. Şöyle biraz sağdan, biraz da soldan. Bu köy üç. Şunları da, ya şunları da şöyle atalım. Aynen. Sadece izleyin. Bir de size şöyle bir şey göstereyim. Bir bombamız var. Hızlı bomba. Ve bu köy üç. Evet. Şimdi görüşmek üzere bir sonraki videoda. Belki bir sonraki video Minecraft videosu olur. Bilemem. Hepiniz seviliyorsunuz. Hoşça kalın.